Öncelikle hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Nihayet yeni bir telefon almaya başardım dostlarım. Ve nihayet de karşınızdayım gördüğüm üzere, gördüğünüz üzere. Ve bugün Ultimate Mobile Edition'ın e, Aberration haritasını oynayacağız. Ama yarı rehber yarı da seri şeklinde oynayacağım. Yani hem haritayı size oynarken hem de hmm, haritayı oynarken öğretmeye çalışacağım dediğim gibi. Hem de e, hangi kaynağın nerede olduğunu dediğim gibi söylemeye çalışacağım. Yarı da seri şeklinde oynayacağım. Kısaca özet geçmem gerekirse. Ve ayarlarımı birinci bölümden göstereceğim ki hepsini e, önceki bölümlerde sormamanız için. Şimdi ilk olarak zorluğu bir yapıyorum. T P çarpanını birazcık yüksek yapacağım. Ki şey olsun, birazcık hızlı seviye atlayalım. Çünkü yarı rehber oynayacağız. O yüzden birazcık arttıracağım bunları. Ben hem bilgisayarda hem telefonda T P çarpanı, yok pardon, kaynak toplamayı dört nokta beşte kullanıyorum. Bilgisayarda da aynı. Evcilleştirmeyi de altı nokta beş yapıyorum. Yumurta çatlama aralığı, bebeğin olgunlaşma hızı. Bunu birazcık yükselteceğim. Şu iyidir. Yumurtanın çatlama hızı, bunu ne kadar yüksek yaparsak sanırım bebek de o kadar hızlı çatlıyordu. Bunu on dört yapalım o halde. Dino hasarı, bunu çok da düşük yapmayacağım. Oyuncu hasarını bayağı bir yüksek yapacağım ki birazcık bir şeylerle kolay dövüşebilelim. Yapı hasarını da şöyle arttırayım yine. Oyuncu dayanıklılığını kısıyorum. Çünkü tam tersi çalışıyor. Ne kadar kısarsanız o kadar az hasar yersiniz. Üstte de F P S'i görebilirsiniz. otuz lan şey arası geziyor. Haritalara göre değişebiliyor. Ben örneğin Aberration'ı birazcık ben dolaştım. Mor biyomunda çok kasmıyor. Mavi biyomunda çok kasıyor. Yeşil biyomunda e, yine aynı. Çok kasmıyor. Dino dayanıklılığı, dino dayanıklılığını da çok da fazla yapmayacağım. Yapıyı birazcık fazla yapabilirim. Gün döngüsü hızını bunu da bir nokta yirmi beş yapıyorum ben çoğunlukla. Ee, bunu mümkün olduğunca düşük yapalım. Çünkü bir şey kırılacağı zaman on saniyede bir tamir etsek güzel olur. Onun dışında su tüketimini, bir de karakter yemek tüketimini şöyle neredeyse bir aynı yapacağım.
Heh, sabitledim. Dino yemek tüketimi, bunu da birazcık düşürelim. Dayanıklılık, bir şeylerden kaçmamız bu haritada çok gerekecek. Bu yüzden bunu da düşürüyorum. Dino dayanıklılık tüketimi, oyuncu sağlık yenilemesi. Bunu da düşürelim. Sağlık yenilemeyi oyuncuda yüksek yapalım. Dino'da da yüksek yapalım. Tamam. Nişangahı göster. Speed'i aç. Maksimum zorluğu aç. Tamamdır. Bütün ayarlarımız bu kadar o halde. Şimdi isterseniz hafiften ee, tekli oyunculu oyuna. Evet, geldiğiniz üzere, yani gördüğünüz üzere Aberration'dayız ve ben bir seviyeyim. Şöyle gördüğünüz üzere Ark Pass'ım var. Böylece bir şeylere bir aylık erişimim de var. Bunu aylık aylık ödeyeceğim ki seri boyunca kullanabilelim. Çok da fazla haritayı oynayabileceğimi sanmıyorum ama neyse bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi haritanın ben neresindeyim? Onu da hemen bakmak istiyorum şuradan. Hop. Buradayız. Yeşil biyomun neredeyse sınırlarında gibi bir şey. Harita değiştirden kapat. Tamamdır. Şimdi yeşil biyomun e, ilk önce yeşil biyoma başlamadan önce ilk olarak ağaç, odun değil, mantar toplamanız gerekiyor bu arada. Onu da baştan söyleyeyim. Şu gördüğünüz şeyler var ya, bu gördüğünüz mantarlar. Tam olarak bunları toplamanız gerekiyor. Bunlardan her seferinde toplamanız lazım ki bu haritanın zehrinden etkilenmeyin. Çünkü bu haritanın zehirli mantarları da var. Onlara karşı bunlar sizi koruyacak. Genellikle ağırlığı arttıracağım ben. Ağırlık, can, hareket hızı, birazcık da sağlık. O kadarcık yeterli. Gördüğünüz üzere yani düşük ayarlarda gayet iyi F P S alıyorum. Çok da bence yeterli bu bana kalırsa. Zaten ne de olsa çoğu kısmı göstermeyeceğim. Kaynak topladığım kısımları çok göstermeyeceğim. Kaynakların yerini göstereceğim ama topladığım yerleri göstermem. Evet. Hop. Dodge'ladım da basilisk. Ondan pek kaçamam ama neyse bakalım. Kaçıyorum ben yine de. Tutturdu bile. Ne gerçekten şu koca haritada bula bula beni mi buldun Basilisk? Şurada oynayın insanlara oyunu öğretiyorum. Bu hala atıyor bir de. Ne kadar inatçı bir yılan türü bu ya. Evet, bu haritanın da yılan türü genelde basilisk oluyor dostlarım. Çok uyuz bir tür. Kaçıyorum. Diplo oyala, oyala onu. Parasaurlar da var orada da. Bu beni öldürecek. Çok geç.
Tamamdır. Daha deminki sahneyi boş verin. Şimdi bilerek bu haritanın zehirli mantarlarına yakalanacağım. Çünkü bu biyomun, yani yeşil biyomun zehri bu. Yani yakalandığınız zaman nasıl kurtulacağ-, kurtulacağınızı öğreteceğim. Patlarlarsa tabii. Bunların arasında gezerseniz patlıyorlar ve böyle sizi zehirliyorlar bir anda. Bundan korunmanın tek yolu da kaba mantar yemek. Kaba mantar yerseniz onlardan böyle korunabiliyorsunuz. Ee, dediğim gibi eğer ki etki bitene kadar bir tane daha patlarsa etki etmez size bu arada. Patladı. Şu an gördüğünüz üzere burada etkisi yayılıyor. Ama bana herhangi bir şekilde etki etmiyor. Niye? Çünkü korumam var. Ona karşı böyle sağ üstte de gördüğünüz üzere. Bu böyle çalışıyor yani dostlarım. Bu biyomun tek zeh-, zehri bu. Ee, umarım ki de anlatabilmişimdir. Ondan kurtulma yolunu. Şimdi gelin bir tane de bulldog evcilleştirelim. Yanlış hatırlamıyorsam takipçilerden bir tanesi de bulldog evcilleştiremiyorum falan diyordu. Ona bir bakacağım. Pasif tame çünkü bulldoglar normalde. Ve slotun bir kısmına koyunca da evcilleşiyor olmaları lazım. En azından ben öyle hatırlıyorum. Sabah oldu bu arada. Pasifin öldürdüğü yer orası. Oraya çok yaklaşmayacağım. Tap. Tap. Tap diyorum. Olmuyor. Neden olmuyor? Tap'a basıyorum ama. Evcilleştirmek için son eşyasına. Ha, son eşya. Şuraya yani. Sıfıra koymamız gerekiyor. Yine bilgisayar mantığı. Nereye gittin lan? Şımarık. Tap. Evcilleştirdim. Evet, umarım ki bu arkadaşı da bir şekilde öğretebilmişim. Tap dediğim esnada, yani hayvana bastığım esnada otomatik evcilleşiyor. Sulu mantarı da sevdiği için daha hızlı evcilleşti. Böyle. Neyse. Ee, dediğim gibi slotunun sıfırına koyarsa eğer pasif hayvanları evcilleştirebilir. O arkadaş da beni izliyorsa. Ve, e, şimdi aklıma geldi. Bir dostumuz daha vardı. Onunla da eğer yerel sunucu kurma varsa bu haritayı beraber oynamayı düşünüyorduk ama yerel sunucu olmadığı için beraber kuramadık. E, ben de maalesef ki solo, solo oynamak zorunda kaldım. Neyse, umarım o arkadaş da beni izliyordur. E, ona da mümkünse Aberration'ı öğretmek isterim. Şimdi ben gördüğünüz üzere böyle yavaştan engramları da açmaya başladım. Tulum şu. Birazcık da duvar. Tamam. Basit yatağı öğrensem mi? Öğrendim. Bu olayı tüh. Geç kaldık. Ve bunun ışığını omzunuzdayken, e, nasıl yakabileceğinizi göstereyim. Şöyle, e, ifadeler olması lazım buralarda bir yerlerde. İfadeler nerede? İfadeler. Hı. Buna basıyoruz. Buradan şey, alkış nerede?
El salla. Alkış yok mu? Heh, clap. Yukarıda clap varmış. Clap'a basıyorum. Bulldog yanmaya başlıyor. Böyle. Omzunuzdayken bu şekilde açabilirsiniz. Ya da yerdeyken seve basarak da açabilirsiniz. Fark etmez. Biraz F P S. Pekala. Açıyı birazcık ayarladım sayılır F P S'i. Neyse şimdi gelin yavaştan başlayalım o halde. Şöyle ağaçlara falan vuralım. Mantarsı odun geldi. Mantarsı odunun da ne olduğunu hemen kısaca özet geçmem gerekirse. Ee, mantarsı odun normal odunla aynı işleve sahip. Yani nasıl yani? Normal odunla neler yapabiliyorsunuz? Onunla da yapabiliyorsunuz. Şu an odun var sayıyor bende ama bende mantarsı odun var. Ve mantarsı odunla da bir şey daha yapabiliyorduk herhalde. Bir saniye. Şöyle bir oyunu kaydedeyim de herkes sende de dönmüş oyunda ya. Oyunda normal kaydetme yerine kaydetme menüsü var. Hasar arttıracağım. Aberration'la The Island açık bende sadece şu anda. Sadece Aberration göstermem gerekirse şurada balık sepeti var. on üçüncü seviyede. Bunu öğrenirseniz eğer mantarsı odun karşılığında engramını yani yapabiliyorsunuz. Balıkları evcilleştirebiliyorsunuz onunla. Herhangi bir balık türünü. Bola parası oraya. Tamamdır. Şimdi bir tane kazma yapabilirsem daha iyi olacak. Hı. Bir sürü de kostüm eklemişler oyuna. Çok çok ilginç. Heh, benim yine kendi sakarlığım. Tasmayı görmemişim. Yani kazmayı görmemişim. Şimdi normal olarak gelişmeye başlayabilirsiniz mantarları öğrettiğime göre. Ama da ben yine de şey yapacağım. Oha, ne oluyor oyuna ya? Ne kadar bağlı bir oyun yapıyorlar ya. Şöyle koştur koştur koştur. Şuna vurarsam birazcık çakmak taşı vesaire bir toplayayım. Da çok ağır oldum. Bir şeyden de kaçamam ben bu şekilde. Birazını atarsak tamam. Birazcık daha mantar türlerinden bahsedeyim en azından ben de. Ekşi mantar bu haritadaki narkotik türü oluyor. Okuduğunuz kadarıyla da mantar oldukça uyuşturucu görünüyor diyor da bu mantarın olayı narkotikle aynı işleve sahip olması. Yani narkotik meyvesiyle aynı işleve yarıyor. Yani aynı işe yarıyorlar. Şimdi başka bir mantar türü daha var mı diye. Bu da sulu mantar. Bunu zaten bulldogların çok sevdiğini biliyorsunuz. Diğer bir özelliği ise mavi biyomdaki zehre karşı size koruyor. Yani bundan bir kere tükettiğinizde zaten ee, şey buff kazanıyorsunuz. O buff da size şeyden koruyor. O biyomun zehrinden koruyor. Hop, bulldog'u falan fırlattım yanlışlıkla.
Ne haber? Seni geri omzuma alamıyor muyum? Yok, senin içine mantar koyalım. Sen acıkmışsın. Şimdi sen yemek veremem ama mantarı verebilirim. Ee, ışık kapasiteni birazcık arttırayım. Tamam. Gel sen geri. Acaba bir tane daha evcilleştirsem senin seviyen kaç? on sekiz. Pek beğenmedim bunu. İşte bu kuzu var. Yani koyundan bahsetmeme çok gerek var mı? Yani çok da bir işlevi ol- olmayan bir şey. Sadece etçilerin çok sevdiği bir yemek türü veriyor, o kadar. Ve sadece tatlı sebzeli kekle evcilleşiyor. Ha, ıskaladım sanırım birazcık. Hayvanların koşma animasyonu bile yok ya, o derece ilginç. Koşabiliyorum ben değil mi? Ben şu an koşuyorum ama. Bir dakika. Ben sanırım bulldog'u yine attım ya da yanlışlıkla basilisk sandım bulldog'u. Korktum çünkü. Neredesin? Şıp gel buraya. Hadi ama. Yakalayabilmem lazım artık. Bir tarafa takıl en azından. Vuramıyorum ki. Bir dahaki se-, bir dahaki bölüme de şu hasar sayı-, sayısını da gösteri açacağım. Ki görebileyim ne kadar vurduğumu. Ki bayağı vuruyorum anlaşılan. Ben şu an bayağı bir canını azaltmışım bunu. Bulldog şuna saldırabilir mi ya? Islık ayarları nerede? Ee, şu hedefe saldır. Ee, saldır şuna. Gösterebilir mi bilmiyorum. Vuramıyorum ki, çok geç vuruyor. Benim bu oyunun kontrol ayarlarına alışmam lazım. Acilen hem de. Sağlığını yenilemiş bile bu. Ben hareket ederken vuramıyorum ama işte. Tek sıkıntı bu. Vurdum yine anlaşılan. Ha. En azından Bulldog öldürdü. Yani dediğim gibi bu kuzu eti çıkarıyor yani sadece. Çiğ koyun eti veriyor yani size. Bayağı bir hem de. Az buz da vermiyor gerçekten. En azından deri de farmlayabiliyoruz. İnanılmaz deri. Hmm, pekala şimdi bu bölümleri de çok da fazla uzun süre tutmak istemiyorum. Dediğim üzere yarı rehberlik yarı mini bir seri olduğu için bu. Yani çok uzun bir seri olmayacak. Onu söyleyebilirim. Yani bu görüntüleri çok fazla maruz kalmayacaksınız. Gelin birazcık F P S'i yani şey seviyeyi yükseltmek için bir şeyler öldürelim. Şu Parasaur'dan ben başlayacağım mesela.
İki tane atsam hemen düşüyor. Oyuncu hasarı yüksek olduğu için birazcık. Ama çok da fazla toplamasam iyi. Tamam, yeterli. Mızraklarımı geri alabilir miyim? Bir tanesini aldım. Diğeri nerede? Hop, aldım onu da. Birazcık da dodoları atalım. Şöyle X P farmlarız biraz. Leşlerini toplamayacağım bilerek çünkü çok fazla malzeme taşıyorum. Ee, bir sürü de pişmiş kuzu pirzolası yaptım gördüğünüz üzere. Aslında tek parasaur avlamak güzel olabilir çünkü iyi şey verir, ee, malzemeler. Bu da iki mızrağa düştü. Çok güzel. Birazcık daha seviye atlamama da vesile oldun. Teşekkür ederim sana. Tamam. Ee, şuradan bacak günü almayacağım da yapabileceğim başka bir şey var mı diye bir bakayım. Seviyeyi yine anlaşılan ağırlığa vereceğiz. Tamam. Gördüğünüz üzere de bayağı bir seviye atladım. yirmi bir seviye al-, oldum. Buradan da şey öğrenelim. Hmm, bayıltıcı ok. Raptor eğeri, trike eğeri. Bunları da öğren. Hayvan yemliği. Sen, sen, sen ve sen. Tamam. Gayet güzel oldu bence bu. Daha sonra da paraşütü öğreniriz. Ama ben hala çok ağır. Biraz envanteri boşaltalım o halde. Yani o kadar da ağır değilim aslında ama oyun ağırsın diyor bana bir şekilde nedense. Çok ilginç. Hoppa. Tamam. Hala çok mu ağırım? Evet. Ne yüzünden ama? Metaller yüzünden herhalde. Çünkü bir tek ağır onu gösteriyor oyun bana. Neyse, bugün çok bir şey far-, farmlayamayacağız maalesef ki ağırlık yüzünden. Neyse o halde umarım ilk bölümden sizlere de gayet güzel bir şeyler öğretebilmişimdir. Ve izlerken az da olsa keyif alabildiyseniz ne mutlu bana o halde. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hop, bir dakika. Öncelikle buraya kadar izleyen herkes için teşekkür etmek istiyorum. Ee, buradan sonrasında birazcık da Ark haberlerinden bahsedelim. Yani mobil olarak. Şimdi ilk olarak merak edilenleri, yani aklınızdaki bütün soruları gidermeye çalışacağım. Ee, çoğu kaynaktan bulduğum kadarıyla gidereceğim bu arada. Yani bazılarını cevaplayamayabilirim kısaca. İlk olarak şey, Ragnarok coming for February. Yani Şubat'ta Ragnarok geliyormuş.
İlk olarak bunu söylemek isterim. Şu sağ tarafta da görebilirsiniz. Ragnarok Şubat'ta geliyor. Scorched ve The Island'ın birleşimi garip bir harita olacak deniyor bu haritaya da. Gerçi bilgisayardan çoğu izle izleyen kişi bu haritanın nasıl bir şey olduğunu biliyordur. Daha eğlenceli mağaralar, ejderha ini, çölün bir kısmı. Yani bayağı güzel gibi. Şimdi bir sonraki soru ise, yani bir sonraki merak edilen şey ise ee, resmi olmayan sunucuyu açma eklenecek mi? Hayır. Bununla ilgili henüz bir şey demediler. Yani bununla ilgili henüz bir şey söylemiyorlarmış. Yani Grove Street bununla alakalı henüz bir şey cevaplamıyor. Ee, son olarak diyeceğim bir şey varsa o da şu. Ee, yeni haritalar eklenecek mi? Yani Lost Island, Fjordur, The Center gibilerden bahsetmişler. Kesinlikle. Yapımcının dediğine göre kesinlikle bir şansları var. Ama şu an Focus et, yani Focus et derken şeye odaklandık. Diğer beş eklenti paketine odaklandık demeye çalışmış orada da. Her neyse, e, şimdilik bunlar da bu kadardı efendim. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın.